Geçen ay yayınımıza bağlandı. İzleyebildim mi bilmiyoruz. Tekrardan yayın ekrana getirelim. Dördüncü kez baba oluyorum dedi. Çok mutluydu.
Ya ne kadar güzel.
Sen o görüntüyü izlediğinde ne hissettin?
<laughs>
Sana soralım ama önce bir görüntü gelsin.
Ben güzel bir haber vereyim o zaman.
Ha canım.
Çünkü muhtemelen Gülşen'cim benim dördüncü geliyor.
Oo.
Çok iyi.
Maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Harika.
Bebek yolda.
Kız mı erkek mi?
Evet, bu da ilk defa Türk televizyonlarında hazır Güven ablacığım da orada.
Harika. Harika.
Size söyleyeyim dedim.
Tolga kız mı erkek mi?
Canım benim.
Kız mı erkek mi?
Şu an cinsiyet belli değil ama 2,5 aylık hayırlısıyla.
Maşallah.
Sağlıkla kucağınıza alın. Ne güzel bir haber verdin bize Tolga.
Harika. Çok güzel.
Harika.
Teşekkür ederim.
Evladım çok güzel bir haber verdin de böyle tek tek çok zor. Üçünü bir arada çıkarın. Bir 300 yap Tolgacığım.
Hanımla dedi ki Güven abla çok güzel çocuklar yapıyoruz. Çok böyle birbirinden güzel. Dedik ki niye duralım, devam edelim.
Maşallah.
<laughs>
Devam et yavrum.
Harika.
Devam edin
Evet.
Sen bilirsin.
Tolga.
Doğru neyse odur.
Tolga Amerika'dan yaşadığı Amerika'dan bağlandığında dördüncü çocuğu beklediğini söylüyor.
Ya yorumlar da. Aa, maşallah.
Senin de dikkatini çekmiş zaten, yayını izlemişsin.
Evet, evet.
Yani Cihangir'i yok saymıyor.
Allah sağlıkla dünyaya getirsin.
Bak Cihangir'i yok saymıyor. Dördüncü kez baba oluyorum diyor.
Sayı olarak 4 diyor.
Ne kadar güzel. Çok güzel. <laughs> Bunu unutmaması <laughs> güzel.
Sayı olarak.
Sağlıkla, saatle dünyaya gelsin inşallah.
Peki soralım sana, Tolga Karel'in anne babası Amerika'da mı Türkiye'deler mi?
Buradalar, buradalar.
Onlar torunlarını görmek
Kadıköy'deler galiba.
konusunda tavırları nedir?
Bir görmelerini istiyorum yani. Hani görmediler daha ama çok isterim görsünler, gelsinler. Ben hani adresim var sizde, telefon numaram var. Yani istedikleri zaman gelip görebilirler.
Evet, bize ulaşabilirler.
İstediği zaman baş tacı olabilirler evimde. Cihangir'i görmelerini, sevgi göstermelerini çok isterim yani. Yani Cihangir sadece anneanne ve dedesinin yani çok güzel onların sevgisini görüyor. Babaannesinin dedesini de burada yaşıyor. Onlar da her zaman kapım açık. Buyursunlar, gelsinler, arasınlar. Her zaman yani.
Peki
Ben buna sadece mutlu olurum.
Cihangir 9 yaşında. O yaştaki çocuklar sosyal medyayı da kullanabiliyorlar. En azından ne bileyim senin telefonundan da bakabiliyor.
Evet, telefonu var Cihangir'in.
Yani telefondan bakıyordur. Hiç babasının sayfasına giriyor mu?
Hmm. Hayır, <laughs> bilmiyor.
Hiçbir şey, babasına dair hiçbir şey bilmiyor mu?
Yok, hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir zaman yani. Böyle bir konuşma.
Yani adını, sanını hiçbir şey mi bilmiyor?
Yok, bilmiyor.
O da ilginç.
Yani önce bir konuşması lazım, bir yaşadığını bilmesi lazım, bir varlığını evet
Evet. Ben varım.
Günay
görmesi lazım ki onun üzerine hani şu an için.
sen merak edip profesyonel bir yardım alarak Cihangir'e bu durumu açıklamayı hiç düşünmedin mi?
Çok küçükken aslında söyledim ismini o pedagog vasıtasıyla onları yaptık ama sonra hiç böyle bir konu geçmedi.
Kapattırın.
Cihangir de sormadı. Çok yeni zaten ben hani aramaya çalıştım, iletişim kurmaya çalıştım.
Hmm.
Yeni oldu bu olay yani. İlk defa o babayla ilgili konuşması öyle oldu yani.
Evet, oysa ki dünyanın öteki ucunda kan bağı olan kardeşleri de var.
Evet çok maşallah bu arada arada birkaç kere <laughs> bakmışlığım var fake <laughs> sayfadan. Çok tatlı.
Hı. Evet.
Çocuklar böyle kızı oğlu inanılmaz böyle diyorum Cihangir'in kardeşleri ne kadar tatlı böyle maviş mavi çok güzeller.
Fake hesaptan mı baktım diyorsun?
Evet ben fake hesaptan evet arada bakmışlığım var yani ki çocukları hani çocuklar çok güzel.
Arada bakıyor musun?
Hatta arkadaşlarım vardı yanımda zannediyorum ki ya baksana ne kadar güzel yani çocuklar. Çok güzel, çok tatlılar yani.
Ne kadar garip. Ya
Evet.
Allah saklasın hepsini.
gerçekten Cihangir'in dünyanın öteki tarafında bir babası var. Ve kardeşleri var.
Üç tane.
Hiçbir şeyden haberi yok Cihangir.
Belki o da bakmıştır. Belki sana söylemiyor.
<laughs> Yok yani bakmadı ben bilmiyorum. Cihangir çok zeki bir çocuk. Çok algıları çok zeki, çok çok akıllı bir çocuk. Her şeyin de farkında. Ama yani baktığını düşünmüyorum. Yani sayfasına hani bakmadı. Hani <laughs>
Tolga Karel için henüz geç değil. Çünkü o evlat 20'li yaşlarına, 30'lu yaşlarına geldiğinde işte o zaman geç.
o zaman geç olur. Evet.
Hatta yavaş yavaş artık çocuklar erken olgunlaşıyor, bilinçleri erken geliyor. 10 yaş bile onun ne olduğunu bildiğini düşündüğü bir yaş.